Merhabalar. Bugün size ışıktan bahsedeceğim. Çekimlerde kullandığımız ışıklardan. Bu aslında benim de çok uzmanı olduğum bir konu değil ama bilgimi paylaşayım. Sonuç olarak yaklaşık bir buçuk iki yıldır böyle harici ışıkları kullanıyoruz çekimlerde. Ondan önce ne yapıyordun derseniz stüdyonun var olan gün ışığını kullanıyorduk hep. Ve ben yıllarca bu gün ışığının çılgınlarca savunucusu oldum ve bütün çekimlerde gün ışığını kullandım. Bildiğiniz pencereden gelen, süzülen gün ışığı ve hatta arkadan gelen, yandan gelen başka pencere varsa onları da kapatıp tek yönlü bir yanal bir ışığın çok savunucusuyum. Yani yıllardır savunucusuydum. Ve eğer e, harici flash, işte sabit ışık vesaire kullandığında fotoğrafın kesinlikle iyi olmayacağını savunuyordum ısrarla ve yapay ve aynı hissi vermeyeceğini hiçbir şekilde gibi bir düşüncem vardı. Ama bu düşüncem değişti açıkçası. Şimdi onu açıklayayım. İşte gün ışığına bağlı olmak çekim saatlerinde kısıtlamayı getiriyor. Yani mecburen hava kapalıysa o çekimi erteliyoruz ya da stüdyoda bile olsak ya da işte akşam saatlerinde yapılamıyor. İşte insanların mesai çıkışları vesaireler, yani çok gerçekten kısıtlayıcı ve çekim sürelerini düşüren bir şeyi var gün ışığının. Ama şöyle bir şey, bu mecburiyet haline geldi artık yapay ışık kullanmak. Biz de bununla ilgili bir eğitim aldık. Bir şeye tamamen ikna olduk. O da şu, ışık kaynağı dediğimiz şey gerçekten her şey bir ışık kaynağı, yani öyle söyleyelim. Masadaki lambanızdan, tepedeki ampulden, işte kullandığınız leddi, makinenin üstündeki tepe flaşıydı ya da harici para flaş, yani yandan gelen, camdan gelen gün ışığı, bunların hepsi ışık kaynağı ve doğru kullanılırsa hepsiyle harika fotoğraflar çekilebilir. Sadece tecrübe etmeniz, bunun üzerinde çalışmanız ve o sizin tarzınızı yansıtacak doğru ışığı bulmanız gerekiyor. Kaynağın ne olduğunun gerçekten çok çok da büyük bir önemi yok. Şimdi bana çok soruluyor. Hangi ışığı kullanıyorsunuz? Marka söyleyin, işte model söyleyin falan. Hani ben söylüyorum, bu konuda bir sakınca hiç görmüyorum. Hep her sorana söyledim. Ama bu gerçekten önemli değil. Kendi bütçenize ve yapmak istediğinize uygun ışığı illaki bulabilirsiniz. Yani şu büyük bir hata olur. Sevdiğiniz bir fotoğrafçının hangi ışık kullanıyorsa ben de gideyim o ışığı alayım, aynı fotoğrafları elde ederim. Şimdi gelelim ben ne kullanıyorum. Biz ağırlıklı olarak stüdyoda bebek ve aile çekimleri yapıyoruz. İşte yeni doğanlardan yedi sekiz dokuz yaşlara kadar, bazen işte doğum öncesi çekimleri, işte bazen nişan çekimleri, işte düğün çekimi, bir gelin damat çekimi bile yapıyoruz stüdyoda yeri geldiğinde. Hepsi için gereken ışık ve kullanımı farklı. Şimdi ben bu videoda şeyden bahsedeceğim. Bebek ve yeni doğan çekimleri için kullandığım ışıktan. Belki ikinci bir video yaparız. Orada da daha yetişkin, Doğum öncesi çekimleri, nişan çekimleri ya da kalabalık aile çekimlerinde ne kullanıldığına dair. Orada çünkü konu değişiyor. Bu sefer sahip olduğumuz sabit ışıklar yeterli olmayabilir. O zaman para flaşları kullanmanız belki daha sağlıklı olabilir. Daha keskinlik yaratacağı için. Şimdi bebek ve yeni doğan çekimlerinde bize yumuşak bir ışık lazım. Soft bir ışık lazım. Tabii ki bu da değişebilir. Bazı fotoğrafçılar yine keskin ışığı sevebiliyor. Bir taraf biraz daha gölgeyken diğer tarafın daha sert aydınlandığı, ifadelerin olduğu işte fotoğraflar tercih edilebilir. O ayrı bir şey. Ama benim kendi çekimlerimde bebek çekimi dendiğinde o softluğu, o yumuşak ışığı ailelerin, bebeklerin yüzünde onu seviyorum. Konunun çok da fazla dağılmamasını sağlıyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi onun için ben sabit ışık tercih ettim. Şimdi bu sabit ışık tercihindeki bir sebep de aslında bu hem bu softluğun olması. Çünkü paraflaşla da softluk olabilir. Onu sorarsanız hani o, o ayrı bir şey, ondan bahsedeceğim. Bir konu da led ışık seçmemde video çekimlerini yapıyor olmamız. Şimdi flashla video çekimlerinde bir işe yaramadığı için sabit ışık orada da hani kaçınılmaz bir seçenek oldu. Öyle söyleyeyim. Şimdi gelelim sabit ışığımıza. Ben marka söyleyebilirim. Godox'un V L yüz elli diye bir led ışığını kullanıyoruz. Sabit sürekli ışığını. Siz bakmayın, ben çok kullandığım için bu ışık sürekli böyle etiketleri falan hafiften yamuldu. Ama mühim değil. İşlemeye devam ediyor. <laughs> Led ışık gün ışığına yakın bir ışık. Sabit beş bin üç yüz Kelvin galiba bir ışık veriyor. Alttan ve bunun uzaktan kumandası da var ama ben çok kullanmıyorum. Şiddeti, ışığın şiddeti değiştirilebiliyor. yüzde sıfır ile yüz arasında bir skalada o tekerden ışığın şiddetini değiştirebiliyorsunuz. Ama Kelvin'i sabit. Ve beş bin üç yüz Kelvin deyince de sıcak bir ışık değil, gün ışığının en soğuk hali gibi öyle düşünebilirsiniz. Bizim stüdyomuzda dışarıdan sıcak gün ışığı da girdiği için bir tık daha sıcak. Ortalamada beş bin, beş bin dört yüzü buluyoruz dermişim. Tamamen salladım. Onu makinenizle ölçüp bakabilirsiniz kaç Kelvin olduğuna. Işığı aldınız. Sabit ışığınızı, led ışık. Bunu bir ışık ayağına takmanız lazım. Bu ışık ayağını da ayrıca satın almanız gerekiyor. Ben eski var olan bir paraflaşımın, Jinbei marka bir paraflaşım var. Şu an ortalıkta yok, onu ayrıca gösteririm. Işık ayağını kullanıyorum. Bu standart. Bu fon ayaklarının da aynı şekilde takılabilir buna. Hiçbir farkı yok yani fon ayağından. Ama eğer şu an benimki de riskli bir pozisyonda mesela. Eğer ucuna taktığınız softbox, birazdan bahsedeceğim ne olduğundan, böyle ağır ve hacimli, çapı büyük bir softbox'sa bu ışık ayağını mümkün olduğunca açık, dengesini sağlaması için açık kullanmanızda fayda var ve bunun sağlam bir malzeme olmasında da fayda var.
Eğer bunu hafif ve biraz daha kalitesiz bir ışık ayağı kullanırsanız yani tamamen dengesi bozulup hop çekim de düşebilir ya da işte kırılabilir. Şuradaki işte takılan vidaları, bunlar hep hassas malzemeler, elinizde kalabilir, kırılabilir. O yüzden ışık ayağının iyi bir şey aldığınızda da emin olun, öyle söyleyeyim. Hatta e, uygun bütçeniz varsa bunların tekerlekli, çok cici, şık, böyle hatta deve boynu şeklinde olanları falan var. Eğer ışık yatırımı yapacaksanız tercih edebilirsiniz. Işığı L E D'i taktınız. Bu L E D normalde ucunda hiçbir şey olmadan gelir. Hiçbir ışık şekillendiricisi yoktur. Ee, ben bu Godox V L yüz elli modelini aldığımda bu tasıyla beraber geldi. Bu da bir ışık şekillendirici. L E D'in önüne taktığınızda çok direkt bir şekilde geliyor ışık ve çok sert. Denemiştik, hatırlıyor musun Tuğçe? Böyle hop diye yüzünüz bir anda spot altında gibi oluyorsunuz. Çok sert bir ışık. Bunu bebek çekimlerinde kullanmanıza imkan yok. Ama bunun da kendine göre çok işe yarar olduğu çekimler var tabii ki, model çekimlerinde ya da bunu tavana yansıtarak tavandan ışığı bir şekilde çaktırarak aldığınızda olduğu etki de farklı bir şey. Onun da gerekli olduğu yerler var. Ama bana bebek çekimleri için söylediğim gibi önceden yumuşacık bir ışık gerekli. Böyle gün ışığı, pencereden süzülen, o tüllerin arasından süzülen gibi bir ışık ihtiyacım olduğu için kocaman bir softbox aldım bunun ucuna. Bu yaklaşık yüz elli santimlik, şöyle gösterebilirim, bir softbox. Bu softbox büyüğünü tercih ettim çünkü şöyle bir kural var ışıkta. Çap büyüdükçe ışık daha yumuşaklaşıyor. Daha o sertliği azalıyor. Bunun çapının daha küçük olan softboxlar da var bende. Mesela onları taktığımızda daha sert ve böyle yoğun bir ışık geliyor. Bu tabii ki yumuşacık, doğal bir ışık. Ve de şöyle bir şey var, bunu da eğitimde öğrenmiştim. Bu bilgi. Softbox konuya yaklaştıkça ifade güzelleşiyor ve yumuşuyor. Yumuşak ışığa takanlar için büyük softbox anlamlı. Bunu farklı markalar alabilirsiniz. Ben araştırmıştım. Fomex diye bir markanın yüz ellilik oktagonal softbox'ını satın aldım. Ama Godox'un kendi ürünlerinde de var. Çok da güzel. Mesela buna illaki softbox bu şekilde kullanmıyor olabilirsiniz. Hatta şöyle bir göstereyim. Şu parçaya difüzör deniyor. Bu önemli. İçinde bir beyaz bir parça daha var. Şöyle. Neyse. <laughs> Bu kamera gel. Netleyebiliyor muyum?
Hı hı.
Bu arada yeni kameramızla çekiyoruz. Hop.
Burası da böyle led, o sarı ışık led. Ledlerin bu softbox'a geçen uçları standarttır hep. O tasa da geçer ledin ucu. Aynı şekilde flaşlarda da o ismi vardı onun. Artık videonun bir yerlerine eklerim. O kafa şeyleri uyumludur. Şurası, şuradan göstereyim. Hep aynı şekildedir softbox'larda, şemsiyelerde, işte bu tasta vesaire hepsi o aynı standartta olduğu için birbirine uyumlu. Mesela bunu alırken, bu softbox'ı alırken ben bir tane de şey softbox almıştım. Böyle ampul şeklinde Godox'un. Onu da bir yerlere bırakabilirim fotoğrafını. O da çok kullanışlı. Bu seyahat etmesi zor bir softbox olduğu için stüdyoda sabit hep açık. O daha böyle pratik, portatif, taşıması kolay. Bir yere giderken yanınızda götürebilirsiniz. Video çekiyorsanız dediğim gibi önemli sabit ışıklar. Ama eğer tabii ki video değilse, foto, sadece fotoğrafsa makine üstü tepe flaşlar seyahat ettiğinizde daha mantıklı bir seçenek. Şimdi bunu bir fişe takalım. Şimdi fişe taktık. Açıyorum. Şu an yüzde elli gibi bir ayarda, açıklıkta. Şimdi çekeceğimiz konuya ışığı yönlendiriyoruz. Bu softbox olduğu için bunun e, direkt konuya bakmasında hiç sakınca yok. Eğer bir para flash olsaydı şemsiye ile bunu tabii ki arkaya çaktırmak gerekecekti. Softbox olduğu için bu direkt konuya bakabilir. Bir gün ışığı gibi, bir pencere ışığı gibi bunu ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben yanal ışık sevdiğim için kompozisyonlarda, bu da yine kişisel tercihinize bağlı fotoğrafçı olarak, bunlar eğri durunca dayanamıyor. <laughs> Kişisel tercihinize bağlı. Ama ben yandan gelen ışığı sevdiğim için, o etkiyi sevdiğim için şöyle neredeyse kırk beş derecelik bir açıyla, mesela bebeğin şurada oturduğunu düşünürsek, şu bizim modelimiz olsun. Bunu kırk beş derecelik bir açıyla çekmek her zaman benim tercih ettiğim bir açı. Bunu eğer buraya yerleştirdiniz, ışığınızı koyduğunuz, mutlaka pozometrenizden bir bakın. Işığınız nasıl? Patlıyor mu? Ayarlı mı? Tam nerede istediğiniz gibi mi? Eğer ışık fazla geldiyse makinenizin ayarlarıyla oynamak yerine buradan ışığı azaltıp artırabilirsiniz. Ve burada dikkat edilmesi gereken bence bir şey, burada ışığınıza mutlaka bakın. Yani bu size kırk beş derecelik açıda softbox'tan gelen bir ışık var. Modeliniz burada. Işık, makinenizin üzerinden ışık ayarınıza bakın. Pozometre neyi gösteriyor? Işık fazla mı az mı? Ona göre ya ışığınızın şiddetiyle oynayın ya da makine ayarlarınızla oynayın. Yani diyaframı açın kapayın, işte shutter'ın hızını yükseltin ya da artırın. Belki de I S O ile oynayın, onu bilemiyorum. Ama bu tarz bir ışık kullandığınızda I S O'nuzu çok yükseltmenize de gerek yok. Çoğunlukla I S O yüzde bile çekilebiliyor. Söylemek istediğim bir şey, Bu da kişisel fotoğrafçının tercihine bağlı ama ışığınızı tek kaynak olarak kullanmak her zaman daha kolay geliyor bana. Tek ışıkla çalışmak. Hem yönetebiliyorum makinemle ilgili şeyleri, ayarları, hem de sevdiğim bir etki, öyle söyleyeyim. O yüzden mesela şu an karşıdan tam pencerenin karşısındayım ve ciddi bir ışık geliyor. Eğer bebek çekimi yapıyor olsaydım, şu an video diye ellemiyoruz, benim aydınlanmam lazım. Ama eğer bebek çekimi yapıyor olsaydık blackout perdelerimiz var. Onu örteceğiz. Ve tek ışık kaynağının bu bana sağ tarafımdan gelen softbox olmasını sağlayacağız. Hatta şimdi bir deneyelim. Şu an perdelerimizi örttük. E, hala yandan birazcık ışık sızıyor ama e, hiç değilse softbox'la aynı hizadan geliyor. Işık bu şekilde değişti. Yani bence çok daha net, konuya daha konsantre olmanızı sağlayan bir ışık, öyle söyleyeyim. Şu an sabit ışıklarla ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar. Kullandığım ışığın markasını, modelini aşağı bırakırım açıklama bölümüne. Ya ışıkla ilgili tabii ki konular bununla sınırlı değil. Anlatılacak çok şey var. Ama ben hani böyle marka model sorularına en azından cevap olsun anlamında bunu çekmek istedim videoyu. Umarım bir sonrakinde, bir sonraki videoda da paraflash kullanımı, nerelerde tercih ediyorum, nerede kullanıyorum, hangi marka model kullanıyorum vesaire, onlara cevap veriyor olacağım. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler izlediğiniz için. Sevgiler.